Hasan'la Minecraft oynayacağız. Ne yapıyor? <laughs> Neyse evet. Hasan'ın kıyafeti bu. Biz mod indirdik. Hasan dur bir iyice görsünler. Hasan yanıma gel dön. Yanıma gel dön. Dön. Balkonda. Evi göstereceğiz şimdi. Hmm, bakın arkadaşlar. Benimkini göstereceğim şimdi. Benimki çok güzel bir şey. Bakın şimdi. Hazır mısınız? Abi bu çok güzel ya. Neyse. Eve gidelim. Dur bir setimi giyeyim. Çok elim güzel ha. Bakın arkadaşlar. Uğur yaptım. Bakın arkadaşlar. Bu taktiği uygulayabilirsiniz normalde. Bakın burada yemek yeri oluyor. Böyle yaptığımda da televizyon oluyor. <laughs> Evet. Buradan biz bir şeyler çoğaltıyoruz. Hasan, ay arkadaşlar demirlerimiz. Hasan gel. Dem demir blok çoğaltalım gel. Hasan gel. Gel demir blok çoğaltalım. Gel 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 gel. Demir bloklara koyacağım. Biraz arkadaşlar kasıyor. Dur bir Hasan ben de gireyim. Hasan dur bir. Demir blokları vereceğim. Hasan dur. Al dediğimde al. Arkadaşlar bu taktiği uygulayalım. üç, iki, bir al. Bakın o da alıyor, ben de alıyorum. Hasan kaç tane var sende? Altı arkadaşlar, bende de altı tane demir külçesi var. Hasan koy onları. Koy koy koy. Yok yok Hasan. Hasan sen on altı taneyi koy. Demir şey. Al al al. Kaç tane var sende? Bende on. Koy onları da. Al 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 al. Kaç tane var sende? yirmi üç. Koy onları da. Al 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 al. Tamam. Bir altmış dört. üç üç. Neyse bir şey yapalım arkadaşlar. Uyuyalım. Ya sen uyuyalım. Aa, oğlum sabahmış. Karanlık, ev karanlık ya. Ne yapıyorsun kardeş? Ev. <laughs> <laughs> Brawl Stars'ta hatır, hatırlarsanız arkadaşlar. Adamla takım olmuştum. Adamı bir anda satmıştım. Adam şoka girmişti Hasan. Hasan o videomu izledin mi sen? <laughs> Son anda vurdum, havada vurdum. <laughs> Ya kasıyor. Hasan sen indirsen onu, ben de kasıyorum. Güzelmiş lan bu arada. <laughs> Sana vuruş yaptım. Hasan sen benden birazcık uzak dur. Beraber yan yana durduğumuzda kasıyor. Neyse. Şuraya Hasan bir düzenek yapmış nasılsa. Hasan evin içini fark ettin mi?
Hayır, bir dakika.
Stick iki tane var Hasan. Al. Hasan ben ben demirden ev yapacağım. Yazın, yalnız Hasan şey yapalım. İlk önce sen chest'e gel bir. Hasan demirleri al. Demirleri almaya başla. Al. Al al Hasan. Al al. Çabuk al.
Al.
Al demirleri.
Ama ben şu an demir blokları alıyorum.
Blokları ben de alıyorum işte.
Allah ben de bir tane
Arkadaşlar şu an yani bu taktiğimizi deneyebilirsiniz. Güzel bir taktik. Taktik. Oo. Hasan hepsini at bana, ben ev yapıyorum çünkü. Hepsini bana at. Evde karanlık. Yukarı. Ee, buraya açacağım ben. Merak etme.
blok var mı?
Evet blok. Arkadaşlar Hüseyin'in sesi gelebilir biraz. Özür dilerim onun için.
Bir tane hadi bir şey var.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdur. Evet arkadaşlar e, videoya devam ediyoruz. Hasan'ı annesi ekmek almaya gönderdi değil mi Hasan?
Hadi yap.
Abi uyuyalım ya ama. Gel gel. Gel bir uyuyalım. Arkadaşlar yataklarımızı görüyorsunuz. Biz bu taktikte biz hep gelişiyoruz zaten. Bu telefonu da değiştireceğim. Ah, ah, ölüyorum. Ölüyorum. Hasan. Hasan. Niye sen buraya blok koydun? Hasan bak. Buraya benim dur ben koyarım buraya blokları ya. Hasan bak şu blokları Hasan. Bir tane tahta koy şuraya. Bak şöyle şunlardan koymamız lazım. Yoksa ölüyoruz. Çekil sen.
Hadi.
İyi Hasan sen yataktan git. git. Al işte. Yatağı kırdın, öldüğün zaman başka yere durdu.
Hadi ben bu hadi ben bari bütün odunları kırayım.
Ha? Hasan bak böyle tek katlı odunları al, tamam mı? Koy.
Nasıl yani?
Bak bak burada tek katlı var.
Yok yok bak bak şu an bu evde kullandığım odunlar var ya.
Ha?
Hepsini kıracağım.
Hasan hayır hepsi değil bak. Sadece üstteki şu blokları. Bak şu blok benim koyduklarımdan koyacaksın. Onlardan yap.
Koymayacağım, koymayacağım.
Hasan onlardan koyacağım.
Zaten bu evi kullanmayacağız ki.
Ha doğru ya. Hasan sen o, o evi o zaman şey yap. Hasan yıkma. Zengin fakir videosu çekeriz. Değil mi arkadaşlar?
Oğlum ben o zaman bizimkileri söyleme.
Yani kalsın. Ha? Eşyaları Hasan zengin eşyalarını al. Sadece zengin, zengin eşyalarını kır, zengin evini, evimize koyacağız. Fakir eşyaları kalsın.
Doğru, doğru, doğru.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hasan, Hasan. Ne yapacağız? Hasan demirden yap, bir sürü demirimiz var. Doğru, hepsi demir var. Hasan, ilk tanesini verin bekledim. Hasan, demir bana, bana demir. Al demiri. Hatta dokuz tane var. Ama yarısını yapamıyorum. Olsun. Çok demir. Arkadaşlar, arkadaşlar burada canlı yayın canlı yayında çekeceğim. Yani canlı yayın çekeceğiz. Beni izlemek istiyorsanız oraya gelin. Videoyu beğenip like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evi küçük yapmamaya çalışıyorum aslında. Niye biliyor musun? Zengin evleri büyük olur dedi yani. Arkasında şöyle biraz şekil olsun arkadaşlar. Benimki niye bu kadar kastı? Harbi diyorum arkadaşlar. İlk defa bu kadar kastı neyse. Galiba sadece interneti biraz sıkıntı var. Ne oldu? Ne? Hasan sen almışsındır. Ha? Sen, sen hangi neyle kırdın? Hangi balta? Hmm. Demir baltayla kırarsan, demir baltayla kırarsan Hasan. Like attım.
Gidiyor. Hasan, sen de kapı kapalı mı şu an? Ha? Şu an? Hasan. <laughs> Ev değil misin acaba? Tamam. Açıyorum galiba. Bekle. Envanterime bakayım. Kapalı. Sen de kapalı mı? Şu an bende açık. Kapat Hasan, ben çıktım. Ben şeyi yapmaya devam et. Benim işim biraz zor. Ben şunları koyayım. Lan Hasan kılıç yap. Demir kılıç yap. Saldırıya geldik. İntikamcılığa geldik. Şaka şaka, intikamcılığa gelmedi. Hasan. Ölüyor mu? La oğlum bu ne biçim iş? Eve ne yaptın sen? Ne yapıyorsun? Lan salak ne yapıyor? Lan bu fakir evi lan. Fakire boğacak lan. Salak. Tövbe tövbe ya. Gidiyor kırıyor ya. Delirdin mi? Arkadaşlar Hasan. Hasan yalnız örsü buraya getir. Örs, örsünü zenginlere zaten arkadaşlar biliyorsunuzdur. Örsü zenginler kullanıyor. Yani fakirlik kullanıyor. Arkadaşlar telefonun küçük yerler kusura bakmayın. Hasan ve bu telefonda açıyor arkadaşlar. Annemin telefonundan bu kadar açmayı düşünüyorum. Öyle yapacağım. Hasan. Hasan. Şöyle yap. Bir dakika. Bir dakika Hasan. Aşağıda bekleyin. Bekle bekle Hasan. Al Hasan. Sen de biraz yap. Sen de öbür taraftan yap. Hasan hayır hayır benimkini beni bana verme. Hasan sen de yap sen de. Ha? Hasan hayır hayır ya. Sen, sen bana yardım et bak sana yaptım ya. Blok attım. Blok attım bak Hasan. Balkonda birleştirme. Balkona yapmayalım o zaman telefonu. Oğlum balkonda ev birleştir. Ne?
Onu, onu biz, onu arkadaşlar seçecek, yorumlarda yazsın. Açıklama kısmına söyleriz arkadaşlar. Onu siz söyleyin. Açıklama kısmında bekleyeceğim. Arkadaşlar e, burada videoyu durdurayım. Yoksa kapanacak telefonu. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Canlı yayınlar beni istiyorsanız yorumlarda gelin. Bay bay. Tekrardan görüşürüz.